Kainat sahnesinde sergilenen
en önemli anlar: yaratılış, cennetten ihraç, vahyin gelmesi, mucizeler, miraç, kıyamet, haşr, sırat, cennet ve cehenneme sevkiyat, ebedi hayat. Kainat tarihinde zişuurlar tarafından yapılması gereken en önemli hadise vahyin 12. yılında gerçekleşti. Bütün mahlukatın Yaratana karşı teşekkür borçlarını eda etmesi gerekiyordu. Bunun için mahlukatın en efdali olan Hazreti Muhammed'i onun huzuruna gönderdiler. Elçi gelen Rasul, mahlukat adına elçi gitti. Görüştü ve görevini ifa etti. Mahlukat adına Halik ile konuştu. Huzura varınca bütün mahlukatın hediyelerini, ibadetlerini, güzelliklerini bir teşekkür kabilinden Yüce Yaratana sundu. Halik-i Zülcelal buna mukabil katında bulunan en değerli üç şeyini ona verdi. Rahmetini, bereketini, selamını. Resul de bunları aldı. Fakat ümmetini unutmadı. Ve ala ibadillahis salihin dedi. Biz de diyoruz ki rahmetini, bereketini, selamını bize ver. Ya Rahman, Ya Şekur, Ya Selam.